Asgari işçilik uygulaması nedir?
Ya bence bir iş yerinde çalışan işçi sayısıdır yani. Bildiğim bu kadar.
Asgari ücretin bir tarifi midir? Ki asgari ücret asgari geçimi sağlayan devletin verdiği ya da işverenin verdiği bir ücrettir.
Minimum alınması gereken para miktarında yapılan işçilik değil mi? Ya mesela inşaat işi, asgari ücret falan.
Türkiye'de şu anda asgari işçilik en düşük asgari ücretin olduğu maaştan bir kazanç getiren, kazanç sağlayan bir iş olduğunu düşünüyorum. Fikrim bu yönde.
Asgari ücret alan kişilerdir bence. Asgari iş diye bir şey yoktur. Herkes çok çalışır ama asgari ücret verilir, tabii verilirse. <laughs> Çoğu insan asgari ücret bile alamıyor bence.
Vallahi asgari ücret ucuz işçi. Bence ucuz işçi yani.
Maaş değil mi, değil mi asgari?
Asgari işçilik bir iş yerinin belirtilen sayının üstünde veya altında işçi olduğunun denetlenmesi demektir. Ya işçi sayısının yeteri kadar fazla veya yeteri kadar az olduğunu böyle devlet memurları tarafından denetlenmesi demek.